Kızlar temizliği yaptık, bitirdik biz evde. Şu an hızlıca bir hazırlandım. Yine bunu giydim. Ee, dışarı çıkmam lazım. Dışarıda birkaç işim var. Arkadaşımla buluşacağım. Onunla birlikte A V M tarzı bir yere gideceğiz. Bakalım. Hepinize merhaba. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mayıs'ın yedisi. Ben yeni bir vlog başlattım. Ve şu an dışarıdayım.
Bak bu sorar.
Maşallah maşallah, kırk bir kere maşallah, kuracağı yuvada mutlu. Max'a geldik şimdi kızlar.
Gel oğlum.
Almak istiyor musun? Gel. Max'a geldik kızlar. Hmm. Gel ablacığım. Evet, oraya gideceğiz. Bakalım. Allah'tan boş çekim yapabiliyorum.
Gel anne.
Bakayım ya.
Gel. Ne? Das ist eine Katze.
İstediğimiz şey kalmamış kızlar. O yüzden şimdi geçiyoruz. Başka işlerimiz var. Buralarda yeni şeyler gelmiş.
Die Tischlampe gibi.
Ha böyle bir şey çok güzel. Çeyizimi alsaydım.
Bundan alacağım balkona. Ama nerede var bu?
Şu tarz kaşıklara bayılıyorum aslında.
Küçüğü mü yirmi euro?
Evet kızlar, ben eve geldim. Kahvemi aldım. Ee, ve şu an bir kase mercimek çorbası yiyeceğim. Ondan sonra hmm, dışarıda birkaç işim var yine. Oraya çıkmam lazım. Evi de sildim, süpürdüm sabah gördüğünüz gibi. Akşam yine bir üstünden geçerim sizlerle birlikte. Bakalım. Yarın da vlog çekeceğim. Ama o herhalde o gün hemen gelemez. Hmm. Bakalım cuma günü biraz geç gelebilir Dortmund. Oradaki internetime bağlı.
Öyle yani. Bakalım. Şunu şimdi bir yiyeyim. Afiyet olsun. Evet kızlar, evdeki son dokunuşları yapmam. Ama akşam yine bir üstünden geçeyim ufak. Mutfak zaten yine yapılacak. Şu an düşündüm de kendime biraz bir bakayım. Şurada azıcık sivilcelerim çıkmaya başladı bile. Stresten mi artık ne diyelim bilemedim. Oralara bir maske süreyim bir güzelce ne. Bunu bundan hatta sipariş verdiydim. Ora, oradan alırım. Burada maalesef yok. Evet, elimle yayıyorum. Şimdi yorumlara yazmayın niye elinle yayıyorsun diye. Tek ben kullandığım için elimle yayabiliyorum. Hatta olmadı Türkiye'den bunun için bir fırça alırız. Hem daha güzel bir görünüş elde ederim. Böyle bir yayayım. Kör olayım. Kör olayım. Kaşların arası. Şu an bilemedim şuralarımı da süreyim mi diye. Ama oralarıma pek rahatsız olmuyorum. Neyse bir süreyim gene de.
Bu şekilde. Şimdi bu kurusun. En önemlisi. Yarın ne giyeceğimi size yarınki vlogumda zaten görürsünüz. Dediğim gibi cuma günü belki biraz geç gelebilir vlogum. Ama yine burada saat on iki, Türk'te saat birde yayına yayınlamak için bakarım. Şu sürüldü mü burama? Hayır. Süper. Bunu şimdi bekleyelim. Kızlar, aradan biraz vakit geçti. Şu an ben yine üstümü değiştirdim. Kuzenimle birlikte Kaufland'a gideceğiz. Oradan sonra da herhalde kuzenime geçeriz. Bilmiyorum ne yaparız. Ee, bu akşam da böyle bir geçiririz. Yarın sabah biliyorsunuz e, havalimanına doğru e, gideceğiz. sekiz dokuzlarda yola çıkarım. Bakalım. Yarın sizler için çekim yapıyorum. Şu an krem sürdüğüm için böyle duruyor yoksa. Hava yine yağmurlu, ceket giymek zorundayım. Bakalım. Şu an çıkıyorum kızlar. Dediğim gibi hava biraz yağmurlu. Yağmur değil, Rize'nin Türkçesini bilsem. Rize ne diyor yani? Yağmur da değil aslında. Bu şekilde giydim üstümü. Ceketimi de yeni almıştım ben. Hiç kullanmadım. Lindau Park'a geldik. Bakalım Lindau Park'ta ne bulacağız? Elbise bakmaya geldik.
Elbise asılıyordu bu sind jetzt?
Bir çocuk yerine gidelim. Hiç de bir şey yok aslında. Ya yiyeceğim, bunlar ne? Aha. Ay düştü. Olsun. Bunlar ne böyle? Aa, kaç bedene kadar var? Hmm, küçük beden bunlar. Başka bir şey de yok ki. Olsun. Bir türlü bir şey bulamıyoruz.
Naneli mi?
Kızlar, Kaufland'a girip çıktık. Um, haul'ü size kuzenimde çekerim. Müsaitse tabii ki. Um, şimdi oraya doğru geçiyoruz. Orada bir um, kendimizi böyle bir oturacağız, keyif yapacağız. Son günümüz ya. Yani uçuyoruz biz. O yüzden bir hasret gidereceğiz orada. Ondan sonra eve doğru giderim ben. Bakalım.
Dativ. Ne?
Bugünkü videomda bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.